Hello everybody. Let's start our exam preparation. We will start from the biography unit. Okay, you can open the page 55 from biography unit. Sayfa 55'i açabilirsiniz biyografi ünitesinden. And before we actually finish the unit, bitirmeden önce I told you that let's solve these questions before the exam. Sınavdan önce çözelim bu soruları demiştim. And here is the time for solving these questions before the exam. Because this is before the exam. Sınavdan öncesindeyiz şu anda. Sınavdan öncesinde çözelim sorularımızı arkadaşlar. Okay, page 55, sayfa 55. Let's start with remembering what we do. Ne yaptığımızı bir hatırlamayla başlayalım. So, if you have questions like this, eğer bu şekilde sorularınız varsa, please check the questions first, understand what the question is asking, and then go to the paragraph or the matching settings, okay? İlk önce soruları anlıyoruz. Sorularda ne sorduğunu anlıyoruz. And then ve sonrasında we check the paragraph to find the information that is the question is asking. Sorunun sormuş olduğu bilgiyi bulmaya paragrafa gideceğiz arkadaşlar. You know how to. Nasıl olduğunu biliyorsunuz. I told you a lot of times before. Çok fazla kez söyledim nasıl çözüleceğimize dair. So let's check the first questions in here. First question here. Last year. Hemen gözüme çarpıyor. So this is talking about the past. Geçmişten bahsediyor. Also check this one. Was. Check this one. Did. Check this one. Engaged. Did. Did. Received. Okay, they're all asking about the past. Geçmişi soruyor. Hepsi geçmişi soruyor. Okay though. So let's understand it. Anlayalım o zaman. Last year, geçen sene demek idi. Hazır yeri gelmişken hızlıca bir tekrar yapalım. Geçmişe yönelik birkaç bir şey öğrenmiştik. Bunlardan bir tanesi ago. Önce manasına gelen ago kelimesi. 2 weeks ago dediğim zaman sizdeyiz. 3 years ago. Vallahi videoyu durduruyorsunuzdur inşallah, cevaplıyorsunuzdur. <laughs> 2 weeks ago 2 hafta önce. 3 years ago 3 yıl önce şeklinde çevriliyordu. Geçen sene demek istediğim zaman last year diyordum. Geçen akşam demek istediğim zaman last evening diyordum. At the same time, aynı zamanda if I want to talk about the past, geçmişten bahsetmek istiyorsam I can give some specific Dates. Tarih verebiliyorum spesifik olan. Onu da unutmayalım. Tarih okurken de ikiye bölüyorduk. İşte 1990. İşte ne oldu? 1990 demiş olduk gibi gibi. Hatırlarsınız. Okay, let's go back to the question. Eğer soruya geri dönelim. Did she get her diploma last year? Get. Arkadaşlar, bu ünite için çok önemli. Almak manasını veriyordu bize. Did she get? O aldı mı? Her diploma, diplomasını aldı mı? Last year, geçen sene diye bir soru. At the same time, before we ask the question and understand and get the answer of it, let's check the subject it's asking. Sorduğu özneye bir bakalım. Because bak, burada bir tane she var. And there are no others. Başka da yok. So the answer is most probably that one. Demek ki cevap muhtemelen çok yüksek ihtimalle A. Zaten A şeklinde örnek olarak yapmış. Buradan giderek arkadaşlar, zaten şuradaki he'den, buradaki they'den, buraya you, sen diye sorup da cevabı I, ben diye alacağımın bilincinde. Burada da who, kim diye sorduğu için cevabın isim olarak geleceğinin bilincinde aslında soruları anlamadan da yapabiliyoruz ama sınavda böyle eşleştirme sorusu olmayacak. Yok. That's why we have to understand them. Bu yüzden bir onları anlamamız gerekiyor. Şimdi komple temizledim. Let's continue with the second question. Was he alone? Alone. Lonely. We talked about it before. Daha önce konuştuk bunun hakkında. It means yalnız. Yalnız mıydı? He, o, in his car, arabasında diye sormuş. At the same time, this is not asking any information. It's just asking yes or no. Okay. The third question, üçüncü soruya bakıyoruz. When? Ha. If it's asking when, it's asking the time. Eğer when diye soruyorsa time, zamanı soruyor. Değil mi? Ne zaman sorusu. If it's asking where, nerede diye soruyorsa it's asking the place. Yeri, mekanı soruyor. Who is it? If it's asking who, eğer who diye soruyorsa who means kim. Kim diye soruyor. The answer is going to be a name. Cevap bir isim olacak. Bu bilgilerin ışığında bir de şurada neler yazıyormuş onlara bakalım. Get engaged, nişanlanmak in English. Get engaged ile get married genelde beraber gelir demiştik biyografi ünitesinde. Last year, geçen sene they got engaged. Onlar nişanlandılar. And next summer ve önümüzdeki yaz they will get married diye cümleyi kurmuştuk hatırlarsınız. Okay? Where did you grow up diye sormuş. Grow up büyümek demek olacak.
İkinci hali grew up şeklinde. Who received? Aldı arkadaşlar. Kim aldı the award diye sormuş. Award bizim yıldızlı kelimemizdi. Neden? Ödül demekti. Ödül demek olan prize gibi diğer başka kelimelerde ezberlemiştik. Award, ödül. Okay, so we learned what the questions are asking. Soruların ne soruyor olduğunu öğrendik böylelikle. Now it's time to answer. İlk önce bir şimdi cevap vermenin zamanı. The second one, was he alone in his car? O arabasında yalnız mıydı? The answer is
2, 3,
no, he wasn't. Because this is a yes no question. Yes ya da no diye cevap gelecek, değil mi? And the question is asking with he. He diye sormuş. He diye de cevap vermemiz gerekecek. Okay, when did they get engaged?
4,
Last week, geçen hafta. Because it's asking the time, zamanı soruyor. Last week, geçen hafta diye cevap vermem lazım. Zaman olarak cevap vermem gerekiyor. Okay, the fourth one, where did you grow up? Sen nerede büyüdün kardeşim?
5,
In Spain, so it needs a name of a place. Bir yerin ismi ya da bir yer belirtmek zorundayız. Number five, who, kim received the award? Aziz Sancar received the award. Ödülü Aziz Sancar aldı in English. Okay. Let's continue with here.
2,
Burayla devam edelim. This question is so connective <laughs> diyeyim size <laughs> to the exam. Sınavla bağlantılı. We have a card in here about Einstein. Einstein diyorum ama doğru telaffuzu Einstein galiba. Birth, doğum, Germany. Bunu ikiye bölüp okuyoruz. Şimdi okuyun, durdurun videoyu. Okay. 1879. Devam. Profession. Arkadaşlar, bu mesleği profesyonel olduğu alan demiştik. Alanı. Physicist. Arkadaşlar, fizik dersi, physics değil miydi? Physicist, fizikçi. Yani benzer şeyler, tahmin edilesi kelimeler bunlar. Marriages, marriages. Okay, evlilikleri, Mileva, iki tane de tarih vermiş. Children, çocukları, daughter, sons şeklinde. Hem kızı hem oğlu diye bilgi verilmiş. Award, almış olduğu ödül aslında birden fazladır ama bir tanesi verilmiş. Nobel Prize. Prize de zaten ödül demekti. Remember, hatırlayın. Death date, bir de ölüm tarihini vermiş. New Jersey, sorry, tarihi 1955, 1955. Death place diye sorarsa da New Jersey, USA diye cevap veriyor.
Şimdi bir bakalım sorulara. Card'ı inceledik. Ezberlediğimiz falan yok. Card'a geri döneceğiz sorulara cevap verebilmek için. The first question is asking the birth. Doğumu soruyor. Eğer born kelimesini görürsek direkt doğum bilgilerine gideceğiz. But check the question's beginning. Sorunun başlangıcını bir kontrol edin. When, ne zaman diye soruyorsa the answer is going to give a date. Where, nerede diye soruyorsa the answer is going to give specific place. It can be country. It can be the name of the city, okay? It can be the name of the hospital they was born. I were born, sorry. Okay? Tamam. I think you're okay. Was he a doctor diye sormuş. Oraya geçmeden önce birth bilgilerine bakalım. The first answer is here. When diye sorulana 1879 diye cevap verdik. Where diye sorulana da he was born Germany diye cevabımızı vereceğiz.
3,
Was he a doctor? O bir doktor muydu? This is a yes no question. And let's check his profession. His profession is not a doctor, right? So the answer is physicist, but it's a yes no question. So just write down no to the answer, okay?
4,
What was his profession? Huh. Now it's asking the profession. Now they want us to answer physicist. Onlar şimdi bizim physicist diye, fizikçi diye cevap vermemizi istiyor. Çünkü ne? What was his profession? Ne idi onun profesyonel alanı? Okay? Öyle sormuş. Let's check the card. Profession physicist. Go back. The answer is physicist.
5,
Okay. Who, kim did he get married to? Kimle evlendi diye sormuş. Okay. But specifically 1919. 1919'da kimle evlendi diye sormuş. This is a specific question. So let's check the card. 1919, Elsa Löwenthal, <laughs> right? So the answer is not Mileva Maric, right?
6,
Oh. Okay, I made the correct version in here. He got married to 1919. Check the card. 1919, Elsa Löwenthal. Okay.
And let's continue. How many children? How many means, how many ne demekti? Kaç tane? How many children did he have? Sahip oldu o diye sormuş. Let's check the card. A daughter and göremiyoruz o kısmı. <laughs> Okay. Şu Elsa yazısının arkasında kaldı. Show the answer. Three children.
7,
A daughter, two sons. İki tane oğul, bir tane kız. That makes 2 plus 1 equals 3 children. Okay. Did he win? Kazandı mı? The Nobel Prize. This is a yes no question. The Nobel Prize in 1921 demiş. So the answer is yes.
8,
Did he die in Germany? Death. Place, New Jersey, United States of America. So the answer is no. Okay, let's continue with 56. And we have a text in here about Hulusi Behçet. Okay. Before we go to the paragraph, the text, we will check the true false questions. Okay. So let's check the first one. Hulusi Behçet completed, tamamladı. His education, education kelimesi çok önemli, yıldızlı kelime, eğitim demekti arkadaşlar. His education in Beirut demiş. Let's check the word education. Let's start checking. Kontrol etmeye başlayalım. Education, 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 school, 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 Beirut, Beirut, Beirut. Beirut, Beirut, Beirut. Education in Beirut. Okay. Did you see what I did? Ne yaptığımı gördünüz mü? I was just checking the related word. Bağlantılı kelimeyi aradım sadece. Okumadım bile. Okay. So this is scanning. This is style to solve the question. Okay. So education in Beirut began education in Beirut because of his father's work. Studied hard. Okay, so let's go back to the question. Soruya geri dönelim. Bulduk öyle bir şey. Hulusi Behçet completed his education in Beirut. Şimdi completed mi? Başladı mı? Tamamladı mı? Bitirdi mi? Onun bilgisini bulmaya geri gidiyorum.
Hulusi Behçet began. Begin'in ikinci hali. Başladığının ikinci hali. Yani başlamak fiilinin ikinci hali. Hulusi Behçet began, başladı, to receive his education, eğitimini almaya, in Beirut, Beirut, because of his father's work. Babasının mesleğinden ötürü. Okay. Şimdi cevabımız completed, tamamladıya henüz belli değil. Devam ediyoruz. Then he studied hard, çok çalıştı, to become a doctor. Doktor olabilmek için. And he came back to Turkey. Türkiye'ye geri döndü. He graduated from the Faculty of Medicine. Tıp fakültesinden mezun oldu. He worked as a dermatologist. <laughs> Ay, okuyamadım. Dermatologist olarak çalışmaya başladı. O zaman şimdi Hulusi Behçet mezun oldu. He completed the education. Eğitim hayatını tamamladı. Doktor olarak çalışmaya başladıysa eğitim hayatını da tamamlamış, right? Değil mi? Okay, so the answer is false. Zaten false yazdığını orada görüyorduk ama olsun. Biz anlayalım. Tamam. He works as a dermatologist. Ay, ben bunu okuyamıyorum. He works as a dermatologist in times of war. Çok zor bir soru. Bir bakalım. War, savaş, in times, zamanlarında dermatologist olarak çalıştı diye bir cümle görüyoruz. Şimdi savaş arayacağız. Tamam mı? He graduated from the Faculty of Medicine. He worked as a dermatologist in hospitals in Edirne, Eskişehir, Kırklareli during, sırasında. Bunu öğrendik arkadaşlar. Kaç kez karşımıza çıktı. Sırasında, esnasında demekti. During World War I and the War of Independence. Yani Birinci Dünya Savaşı ve Independence, Bağımsızlık Savaşı. Yani Kurtuluş Savaşı esnasında, during çalışmış. So the answer is true.
3.
He was the founder, kurucu demek olacak arkadaşlar. He was the founder of Dermatology Clinic at the Faculty of Medicine at Marmara University demiş. Bunu şimdi nasıl çevirelim? <laughs> Hadi bakalım. He was the founder, kurucusuydu. Dermatoloji Kliniği at the Faculty of Medicine. Tıp Fakültesi Dermatoloji Kliniği. Bakın, tersten çevirmeye başlıyorum. İngilizce bu şekilde. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Kliniği'nin kurucusu idi o diye tersten çevirimizi yaptık. Şimdi bakmaya gidiyoruz. Who was the founder? Kimmiş kurucusu?
Okay. He established the dermatology clinic at the Faculty of Medicine at Marmara University. Birebir aynı cümleyi buldum. Geri gittim, bastım, dedim true.
4,
Devam ediyoruz. Establish ile start aynı şeyler ama a little bit similar. Birbirine yakın kelimeler. Tamam mıyız? Başardı, başararak başlattı if you want to say, you say established. Okay? He was the first person, ilk kişiydi. First, birinci kişiydi. To receive the title of professor. Profesör unvanını alan ilk kişiydi. Bak yine tersten çevirdim. In Turkish Academy, Türkiye Akademisi'nde ilk profesör unvanını alan kişi idi. Tam bir biyografi okuyorsunuz bu arada. He became the first. Bak direkt gözüme çarptı first kelimesi. Birinciyi arıyorum ya ben zaten. He became the first Turkish academic to receive the title of professor. The same sentence. Birebir aynı cümle. If I don't get anything, hiçbir şey anlamasam bile, I find the same exact sentence in the text. Metinde birebir aynı cümleyi buluyorum. Okay, so there's nothing to afraid. Korkacak bir şey yok, so easy.
5,
He died in a car accident demiş, tarih vermiş. Let's check. First scientist, today name, disease, Behçet disease, died, buldum. Bakın okumuyoruz bile. He died of a sudden heart attack. Heart attack. Öğrendik. Kalp krizi demekti. He died in a car accident demiş burada. No. The correct answer is a heart attack.
6,
And six, many classes, laboratories, libraries took the name of him. Onun ismini aldı. Birçok sınıf, laboratuvar, kütüphane when he was alive. O yaşar iken demiş. Okay, I'm checking laboratory, library. Hemen gözüme çarpıyor zaten. Many classes, laboratories and libraries took his name after his death. Ölümünden sonra ismini aldı demiş. But here, when he was alive. O yaşar iken isim aldı demiş. So the answer is no. It's false.
7,
His name was on a postage stamp. Bir posta pulu üzerindeydi. In 1980. 1980'de bir posta üzerinde onun ismi var idi. Okay, so let's check.
Postage stamp son cümlede görüyorsunuz. One of his students, öğrencilerinden bir tanesi printed, baskıladı his name, onun ismini on a postage stamp, bir posta puluna in 1980 diye cevap vermiş. 1980 diye. As you can see, this is the postage stamp. And here we go. The answer is true. Okay. Ama bazen aynı cümleyi birebir bulursun da şuradaki tarih değişik olur metindekiyle buradaki. And then wow, the answer will go. Okay. I want you to check and answer to this part. Stop the video and answer to these questions. I think you stopped. <laughs> And then you answered. <laughs> I hopefully, yani inşallah öyledir. Okay, let's give the answers. His birth, doğumu dediği zaman was born'lu olan metnin kısmına gidip tarihi buluyoruz. Bunu okumamız gerekirse ikiye bölüp okuyacağız. 1889. His death, he died ya da passed away. Yani göçüp gitti şeklinde olan cümleden buluyoruz. Ay, orası değilmiş, sorry. Orayı açalım. 1948 diye okuduk. 1948 diye ikiye böldük. Being a professor. Profesör oluşuyla alakalı tarih 1933 diye okuyacağız. Okuyun. Okudunuz herhalde. <laughs> 1933. And appearing on postage stamp, posta pulunun üzerinde isminin görünmesi 1980'i 1980 diye okuyoruz. 1980. Okay. All right, everybody, this is a card and you have to ask the questions if the answer is there.
2,
And if the question is there, answer. Eğer soru oradaysa cevabını ver. Cevap oradaysa sorusunu sor. Okay. Actually, this part is, I should answer it after you. Sizden sonra cevap vermem lazım. So stop the video, answer to these questions, and then let's check the answers. Okay, I think you stopped <laughs> the video and answered, hopefully, inshallah. Okay. So she was born in Sinop. Where was she born? She diye konuştu. Handan'dan bahsediyor. Handan Yılmaz. He was born in Malatya. Hayri Mutlu'dan bahsediyor. He diye sorduğu için at the same time, okay? So the first one is, where was she born? Answer was Sinop.
So the answer is here. Malatya. So the question should ask where? Nerede diye sorsun ki Malatya diye cevap gelsin, right? So where was he born?
4,
Burada değişim uğrayan tek kısım he, she, özne farkı. The third question, what was her faculty? Türkçesiyle fakülte bak aynı arkadaşlar, bazı kelimeleri bilmiyorum, ben bunu daha önce görmedim deyip ümitsizliğe kapılmayın please, lütfen. Faculty, fakülte. Okay. So what was her faculty? Bakıyorsun burada education tarafına gidiyorsun. Zaten aynı kelimeyi görüyorsun. Faculty of Education, eğitim fakültesi. Faculty of Fine Arts, sanat fakültesi. Güzel sanatlar fakültesi. Okay. So here, burada yes diye cevap vermiş. Yani 4 numaraya cevap vermek istiyorsak yes cevabının gelebilmesi için bir soru üretmem gerekiyor. O zaman diyelim ki Güzel Sanatlar Fakültesine mi gitti? Soru üretirken nasıl yapacağız arkadaşlar? Eğer bu bir yes no sorusu üretmek istiyorsan başına what, where, when bunları koymayacağım. Direkt soruya başlayacağım. Was his faculty of Fine Arts?
5,
Was he faculty Fine Arts? Diye de sorabilirim bu arada. <laughs> Kitap farklı söylemiş. O ders gördü mü diye sormuş. Did he study in Faculty of Fine Arts? Was his faculty, onun fakültesi Fine Arts idi miydi yani? <laughs> Okay. So the family life kısmına geçiyoruz. Aile yaşam kısmına. Married with one child, evli bir çocuklu. Married with two children, evli iki çocuklu in English. Okay. Yes, he raised a child diye cevap gelmiş. Yes diye cevap gelebilmesi için onun çocuğu var mıydı? Çocuğa sahip miydi? Ya da bir çocuğu mu vardı diye arkadaşlar plenty of questions you can create. Bir sürü soru üretebilirsiniz. Kitabın cevabına bakalım. Ha, büyüttü mü diye sormuş mesela.
6,
Sahip oldu mu diye de sorabilirdi. Did she have a child? Yes, she had. Ama cevapta raise kullandığı için buraya da raise yazayım demiş. Two children diye cevap gelen bir soruya ne sorsa gerek? How many diye sorsa gerek. How many children?
7,
Kaç tane çocuğun oldu onun diye soralım ki iki tane diye cevap gelsin, değil mi? Okay, profession. Alanları kısmına geçiyoruz. Handan Yılmaz was an English teacher and Hayri Mutlu was a designer. So let's check the answer. She was an English teacher. Böyle bir cevap gelebilmesi için ne idi diyeyim ki İngilizce öğretmeniydi diye cevap gelsin. So what was her profession? Onun profesyonel alanı neydi diye sorsun.
9,
Biz de böyle böyleydi diye cevap verelim. Ne diye sorsun?
Ki content, içerik olarak cevap versin. Was he a teacher? O bir öğretmen miydi diye de no, he wasn't diye cevap gelmiş. Şimdi achievements, başarıları kısmına in 2005, 2005 diye bir tarih verilmiş. Bu soru when diye başlaması lazım. Bir kere onu kenara koyalım. The Most Creative Teacher Award. En üretici, yaratıcı öğretmen ödülünü almış in 2005, 2005 yılında. The question is going to be, when did she take the award? Ödülü ne zaman aldı diye soracaksınız. Ya da when did she receive? Aldı, o da aldı demek, hatırlayın. The award diye sorabilir. O zaman da aynı şekilde cevap verirsiniz. Cümle de kurabilirsiniz by the way bu arada. She received the award in 2005 diye cevap gelebilir. Okay. Size bırakıyorum. Cevapları açıyorum.
2,
Stop the video. Answer to them.
3, 4, 5,
Okay. Stop the video.
2,
Answer.
3, 4, 5,
Stop the video
2,
and answer to them.
3, 4, 5,
Okay.
2.
And this is about general culture. Bu biraz genel kültür sorusu. Okay. Let's continue with the wild animals unit after a break time.